Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Nasılsınız, iyisiniz umarım. Arkadaşlarım, sizlere Ergi Yayınları'nın AYT Matematik Soru Bankası'ndan kaliteli sınav ayarında AYT ilk 10 soruya yakışacak düzeyde güzel bir polinom sorusu çözeceğim. Hemen sorumuzu okuyup çözmeye başlıyorum. X1, x2, x3 ve x4 birbirinden farklı birer tam sayı olmak üzere px eşittir x eksi x1 çarpı x eksi x2 çarpı x eksi x3 çarpı x eksi x4 polinom veriliyor. P3 eşittir 4 olduğuna göre px polinomunun sabit terimi kaçtır? Arkadaşlar bana P3 4'ü vermiş. Hemen verilerini uyguluyorum. X gördüğüm yere 3'ü yazdım. P3 eşittir neymiş? 3 eksi x1 çarpı 3 eksi x2 çarpı 3 eksi x3 çarpı 3 eksi x4. Ne eşitmiş arkadaşlar? 4 eşitmiş. Bakın x1, x2, x3, x4 hem birbirinden farklı hem de tam sayıymış. Dolayısıyla bu ifadelerin her biri tam sayı gelir ve her birinin birinci terimleri aynı olduğu için, ikinci terimleri farklı olduğu için her biri bir kalıp olarak birbirinden farklıdır. O zaman ben 4'ün birbirinden farklı çarpanlarını pozitiftir özür, birbirinden farklı tam sayı çarpanlarını bulacağım. Dolayısıyla bir 1 ile 1 eksi 1 olabilir. 4 alırsam eksi 4 almam lazım ki olmaz. Ya da 4 alırsam 2 ya da eksi 2 almam lazım ki olmaz. 4'ü geçer. Demek ki biri 2 ise öbürü de eksi 2'ymiş. İşte bunların çarpımı bana neyi verecek? 4'ü verecek. Peki 3 eksi x1 1 ise 3 eksi x1 eşittir 1 ise x1 dediğim değer buradan ne geldi? 2 geldi. Bu 1. 3 eksi x2 eşittir eksi 1 ise x2 dediğim değer buradan ne geldi? 4. Bu 2. 3 eksi x3 eşittir 2 ise x3 dediğim değer buradan ne geldi arkadaşlar? 1 mi geldi? Attım attım, evet. 3 eksi x4 eşittir eksi 2 ise x4 dediğim değer buradan ne geldi değerli arkadaşlarım? 5 geldi. Bunların yeri değişebilir mi? Değişir. Çok önemli değil bizim için. Sonuçta benden x1, x2, x3'ü ayrı ayrı istemiyor arkadaşlar. Fark etmez. 1'i eksi 1, 2, eksi 2 kendi içinde istediğiniz şekilde yer değiştirebilirsiniz. Benden ne istiyor? X eşittir 0 yazacağım. Sabit terim bulmak için bunu yapıyordum. P0 istiyor. P0 yazarsanız bakın şu polinomda artık şu polinomda ben biliyorum. Px'i ben son haline şu şekilde getirmedim mi? X eksi 2 çarpı x eksi 4 çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 5 oldu değil mi? Bulduğum şu değerleri yerine yazdım. P0 dediğim değerde eksi 2 çarpı eksi 4 çarpı eksi 1 çarpı eksi 5 olmadı mı? Ben bunları çarparsam 2 kere 4 8, 8 kere 5 40, eksilerin çarpımı artı artı 40 olarak sorumun doğru cevabını bulmuş olurum. Cevap Denizli. Umarım çözümüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.